Zor oyunu. Arkadaşlar en sondaki 307 yapmış. Rekoru ben bunu çoğaltmaz mıyım? Şimdi ben en az 500 yapmaya çalışacağım. Aga be. Dinozorun sonuna üzülüyorum. Asla görmedim ama izlemiştim. Neyse ben bir türlü yapamıyorum. Hadi. Yok, zıplamıyor bu. Yok, bu sefer gerçekten ben zıplatmadım. Oyun bu arada bağımlılık yapıyor. Şimdi şöyle. Arkadaşlar bu arada geçtiğimde inşallah geçebilirim. Şu anda geçtim arkadaşlar. Yuhu. En az 500 yapacağım demiştim. Şu anda çok zorlu bir. 461 mi? Aga be. Evet. Böyle.